Kasım ayında burçları neler bekliyor, tek tek anlatıyorum. Kasım iki bin yirmi beşte Koç burcunu ne bekliyor? Koç burçları ne yapmalı? Bu ay senin için yüksek hedefler ve daha büyük vizyon temasıyla geliyor. Mars'ın yaya geçişi uzak vizyonlarını açığa çıkarıyor. Eğitim, yurt dışı, büyük idealler devreye giriyor. Ancak Mercury retrogradı altında kararlarını hızlıca alırsan sonra keşke diyebilirsin. Eski işbirlikleri, kontaklar yeniden gündeme gelebilir. Ritüel önerisi, hedeflerin için koyu mor mum yak, büyük resmi görüyorum niyetiyle. Kasım iki bin yirmi beşte Boğa burcunu ne bekliyor? Boğa burçları ne yapmalı? Senin için bu ay daha çok kendini yeniden biçimlendirme ayı. Özellikle kim olduğun, neyi temsil ettiğin sorgulanabilir. Uranüs'ün etkisiyle sürpriz değişimlere açık olacaksın. Parasal ya da enerji alanlarında beklenmedik akışlar olabilir. Ritüel önerisi, toprak rengi, mum, adaçayı ile temelimi sağlamlaştırıyorum niyetiyle çalış. Kasım iki bin yirmi beşte İkizler Burcu'nu ne bekliyor? İkizler Burçları ne yapmalı? İş ve ortaklıklar odağa geliyor. Günlük rutinin, çalışma tarzın, iş ilişkilerin değişim altında. Mercury retrogradında işbirliklerine dikkat yazılı, sözlü anlaşmalarda iki kez kontrol et. Ritüel, gümüş bir çivi veya küçük bir aynayı ofisinde kullan. Doğru yolda yürüyorum niyetiyle koruyucu enerji oluştur. Kasım iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu'nu ne bekliyor? Yengeç burçları ne yapmalı? Kimliğini yansıtma ve kendini ifade etme teması senin için aktif. Bu ay senin için kişisel marka, görünürlük, dış dünyayla etkileşim açısından dönüm noktası olabilir. Duygusal altyapıda eski yükler yüzeye çıkabilir. Geçmişle yüzleşme zamanı. Ritüel, su sesi dinle, gece yarısı sessizliğinde benim yolum açılıyor diyerek suya odaklan. Kasım iki bin yirmi beşte Aslan Burcu'nu ne bekliyor? Aslan burçları ne yapmalı? Bu ay senin için finansal ve ruhsal güç, gönüllü akış zamanı. Paylaşımlar, ortak kaynaklar, miraslar ya da içsel kaynakların aktive olabilir. İlişkilerde kontrol mekanizmaları açığa çıkabilir. Senin ne kadar özgürleştiğin önem kazanıyor. Ritüel, altın renkli mum, tarçın yağı ile bolluk ve ruhsal güç için çalış. Kasım iki bin yirmi beşte Başak Burcu'nu ne bekliyor? Başak Burçları ne yapmalı? Yaratıcılık, çocukluk, zevk alanları senin odak noktan olacak. Bu ay eğlence ve sorumluluk dengesi önemli. Mercury retrogradı içinde başlatılan yaratıcı projeler biraz duraklama yaşayabilir ama geri dönüş için hazırlık süreci sayılabilir. Ritüel, pastel bir kum saati koy ve zaman benim yanımda diyerek hem sabır hem yaratım enerjisi çağır. Kasım iki bin yirmi beşte Terazi burcunu ne bekliyor? Terazi burçları ne yapmalı? İlişkiler, ortaklıklar, ayna enerjisi, senin sahnen. Bu ay kimle berabersin? Hangi diyaloglar senin için gerçek? İlişkiler hem aydınlanma hem dönüşüm alanı olacak.
Ritüel, pembe veya yeşil mumla ilişkinin kalbini kutsamak, hak edilen dengeye ulaşıyorum diye niyet et. Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nu ne bekliyor? Akrep burçları ne yapmalı? Senin için yoğun ama altın fırsatlar var. İçsel dönüşüm, ruhsal keşif, gizli gerçeklerle yüzleşme zamanı. Venüs ve Mars etkisiyle içsel gücün zirveye çıkabilir. Ancak Merkür'ü retrogradı altında eski kalıplar tekrar gündeme gelebilir, onlar senin için test. Ritüel, siyah mum, gül yaprağı ile gölgeyi kucaklıyorum diyerek enerji çalış. Kasım iki bin yirmi beşte Yay burcunu ne bekliyor? Yay burçları ne yapmalı? Senin için büyük sahne vakti. Mars senin burcunda, bu senin için harekete geçme, kendini ifade etme, cesur adımlar atma zamanı. Ancak acele kararlar alırsan geri çekilme olabilir. Retrograd'la birlikte planları gözden geçir. Ritüel, turuncu mum, lavanta yağı ile benim yolum açık niyetiyle. Kasım iki bin yirmi beşte Oğlak Burcu'nu ne bekliyor? Oğlak burçları ne yapmalı? Gölge alanları, içsel kaynaklar, dönüşüm senin için aktif. Bu ay senin için daha çok içe dönme, ne kaynakların var, neyi dönüştürmelisin soruları, parasal ya da enerjik ortaklıklar devreye girebilir. Ritüel, mor lacivert mum plus obsidyen taşı ile derin dönüşüme ayak basıyorum diye çalış. Kasım iki bin yirmi beşte Kova burcunu ne bekliyor? Kova burçları ne yapmalı? Rutin, sağlık, hizmet, günlük yaşam senin odak. Bu ay senin için belki dışarı yapılandırılmış olarak sunulan ama aslında seni içten etkileyen bir değişim alanı yaratıyor. Yeni alışkanlıklar, belki sağlıkla ilgili dönüşüm söz konusu. Ritüel, açık mavi mum nane yağı ile bedenim ve ruhum uyum içinde niyetiyle. Kasım iki bin yirmi beşte Balık burcunu ne bekliyor? Balık burçları ne yapmalı? Ev, aile, duygusal temel, senin sahne. Bu ay senin için güvenlik alanların, duygusal köklerin testten geçebilir. Ama aynı zamanda büyük bir şifalanma ve yenilenme olanağı da var. Ritüel, beyaz mum, su dinletisi eşliğinde güvenli alanımı yaratıyorum niyetiyle.